Bir kış masalı, bir kış akşamıydı. Dışarıda kar yavaş yavaş yağmaya başlamıştı. Sena odasında battaniyesine sarılmış, en sevdiği masal kitabını okuyordu. Tam bir ejderhanın kaleyi nasıl koruduğunu anlatan bölümdeydi ki burnuna enfes kokular geldi. "Hmm, bu harika koku da ne?" dedi burnunu çekerek. Kitabını bir kenara bırakıp hızla mutfağa koştu. Annesi ocakta yemekleri karıştırıyor, fırından çıkan sıcak poğaçaları bir sepete diziyordu. "Anneciğim, bu güzel yemekler kimin için?" diye sordu Sena, gözlerini parıldatarak. Annesi gülümsedi. "Baban bu akşam oyuncak müzesinde gece nöbetinde. Ona sürpriz yapmak istedim. Bu yemekleri ona götüreceğim." Sena heyecanla annesinin ellerine sarıldı. "Ben de gelebilir miyim? Lütfen, lütfen." Annesi, "Tabii ki, kaskını takmayı unutma," dedi. Birlikte kırmızı motorları Şimşek'e bindiler. Şimşek'in motoru güçlü bir şekilde çalıştı. Sena'nın en sevdiği şeydi annesiyle motorla yolculuk yapmak. Kar taneleri yüzlerine hafifçe çarparken dağ yollarından geçtiler, ormanda karla kaplı ağaçların arasından süzüldüler. Yol boyunca Sena, babasına verecekleri sürprizi hayal etti. Belki babası sevinçten onları kucağına alır. Belki birlikte müzeyi gezerlerdi. İçinde tatlı bir heyecan vardı. Sonunda müzeye vardılar. Müze binası karlar altında masal diyarındaki şatolar gibi duruyordu. Babası onları kapıda görünce gözleri parladı. "Siz burada ne arıyorsunuz?" diye güldü. Annesi sepetteki sıcak yemekleri gösterdi. "Sana minik bir sürpriz yaptık." Üçü birlikte müzenin küçük mutfak köşesine geçip yemeklerini paylaştılar. Sena müzedeki ahşap el yapımı oyuncakları incelemeye başladı. Her oyuncağın altında minik bilgi kartları vardı. Bu tahta at bin sekiz yüz doksan yılında yapılmış. Bu bebekse bin dokuz yüz beşten kalma. Tam bir kuklanın ipini çekerken hafif bir gıcırdama sesi duydu. Dikkat kesildi. Ses müzenin dış kapısından gelmişti. Merakla kapıya doğru yöneldi. Kapıyı açar açmaz bembeyaz bir kedi yavrusuyla göz göze geldi. Minicikti. Kar taneleri tüylerinin üzerinde dans ediyordu. Titrercesine miyavladı. Sena hemen etrafına baktı ama annesi ortalarda yoktu. "Anne, baba!" diye seslendi. "Kapıda yavru bir kedi var. Çok üşümüş ve karnı aç olmalı." Babasına dönerek "Biraz yemeğimizi onunla paylaşabilir miyiz?" dedi. Babasının gözleri doldu. "Paylaşmak en güzel sevgidir," dedi ve kucağındaki tabağı minik kediye doğru uzattı. Yavru kedi yemeğini iştahla yerken Sena onun başını okşadı. "Artık seni yalnız bırakmam," dedi. Yemekten sonra Sena ve annesi minik kediyi de motora bindirdiler. Sena kediye battaniyesini sardı ve "Sana güzel bir yuva yapacağım," dedi. Eve vardıklarında Sena hemen minik bir kutunun içine yumuşak yastıklar yerleştirdi, yanına oyuncak bir fare koydu. Kedi mırıldayarak içine kıvrıldı. Sena da onun yanına uzandı.
O artık bizim ailemizin bir parçası, dedi ve birlikte uyuyakaldılar. Bir hafta sonra Sena yine müzeye geldi. Elinde minik kedinin fotoğraflarının olduğu bir dosya vardı. Müze görevlilerinden birine kedinin annesini aramaya devam ettim. Bugün onu buldum, dedi sevinçle. Gerçekten de bir sokakta minik kediye çok benzeyen ama daha büyükçe bir beyaz kediyle karşılaşmıştı. Onu müzeye getirdiler. Minik kedi annesini görünce sevinçle miyavlayarak yanına koştu. Babasının yardımıyla müze bahçesinin köşesine iki kedi için küçük bir kulübe yaptılar. İçine saman serip yumuşacık battaniyeler koydular. Artık anne ve yavru kedi müzenin sevimli sakinleri olmuştu. Sena her müzeye gidişinde minik dostunu görebilecekti. Bu onu hem çok mutlu ediyor hem de içinde bir sevgi çiçeği büyütüyordu.